Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber devam edeceğimiz serinin adı Survivalcraft'ta devam ediyoruz. Önceki bölümde önceki bölümde arkadaşlar şey yapmıştık. Ama o bölüm şey olmuştu yani.
Oraya taş ocak yapmış. Taş ocağı göster.
Şuraya taş ocak yapmıştık.
Bir de çiftliği büyütmüş Melih.
Evet. Bir de üzerime taştan tazat yaptım.
Önceki bölümde ben yoktum. Onun sebebi işte Melih'in birazcık daha şey sunuma filan daha şey olsun diye, tecrübe kazansın diye.
Aynen. Zaten o benim taş sürümünde videomda çok enerjik başlamıştım videoda ve şimdi de çok enerjiyim. Bu dön bir saatlik de olsa video taş batır, bulma, batır bulmaya çalışacağız.
Aynen, gerekirse videoyu hızlandıracağız ve o bakırı bu madende, Melih'in madeninde kaza kaza bulacağız.
Ya da abimin şu yeni keşfettiği yer, mağaraya inip bulmaya çalışacağız.
Orası çok derinde. Yani ölme ihtimalimiz var. Uyu Melih.
Anlayalım. O yüzden benim madenim hiç yani öyle riske girmemize gerek yok.
Hiç bu kısmı keseriz. Uyuduğumuz kısmı. Şimdi e, bu bölümde bayağı o Melih'in madeninde ileri gideceğiz ve bakırı mutlaka bulmamız lazım. Onun haricinde Melih, sende taş var mı? Kırık taş.
Var.
Tamam, onlardan bir sürü kazma yapalım ki bize o şey sorun.
Bir tırtlık var.
Tamam, bir sürü yapalım. Ben şimdi ağaç da kazdım.
Arkadaşlar diğer videoda ben evin ikinci katını yapmayı çok fena düşünüyorum.
İlk önce bir bakırı bulalım.
Düşünüyorum.
Sonra çiftliği yaparız. Melih, bana şeyleri at. Taşları.
Al bakalım. Hayır, bende birazcık taş şey var. Ocaktan hala artı.
Kömür nerede? Burada mı?
Var var. Al.
Ha, burada da varmış zaten. Attın mı?
Al.
Hı, tamam. Kaç tane? İkimize de iki tane yeter değil mi?
Yok, üç tane yapalım. Evet arkadaşlar, ben madene inmeye başlıyorum çünkü ben bende tazma var çünkü.
Melih, şu ikisini al. O ikisini al sen. Şimdi madene inelim.
Şöyle. Abi bende fazladan bir tane daha şey var, tazma var. Şimdi nereden başlayalım? Kömür bulduğumuz yerden ben başlayayım.
Ben bu tarafa doğru kazıyorum. Sen istersen derine doğru git.
Orası senin tarafın olsun, bura benim tarafım olsun. Haydi başlayalım.
Tam aydınlatmayı da unutma.
Şöyle. Lan ben kömür meşalem yoktu. <laughs> Şöyle.
Aslında bakır biraz daha alt katmanlarda oluyordu genelde. Ee, ne yapsak? Oraya inelim o zaman.
Burada crafting table'ımız da var. Şimdi arkadaşlar sizin burada sıkılmamanız için biz burayı hızlandıracağız. Sesimiz hızla şey gelebilir.
Hızlandıracağız.
Ee, muhtemelen sesimiz gelmeyecek. Buraya bir müzik koruz. Ve bakır bulduğumuz yerde tekrardan yavaş bir şekilde devam ederiz.
Ben şu anda meşale yapıyorum. Hadi burada hızlandıralım.
Hızlandırdık bunu. Zaten buraya müzik de koyacağım. Normalde Creative'de kazsam kesin bulurdum.
Aa, buldum buldum.
Nasıl?
Buldum lan.
Nasıl? Oha, yok artık.
Dur. Bunu kazma şerefini Melih sana veriyorum. Gel.
Neredesin?
Kaz şunları.
Neredesin?
Gel bak aşağı senin indiğin maden.
Aşağıda.
Oraya inme, oraya inme. Sağa bak. Dur bir dakika. Lan oğlum buldum lan. Bakır bulduk. Arkadaşlar artık bahçeye yapabiliriz. Yani kova yapabiliriz.
Tova.
Kovadan da heh, bak buradan ineceksin. Hı, şura.
Heh.
Kaz bakalım.
Ben çekeyim. Evet, bulduk.
Evet, kazma şerefini Melih'e veriyorum.
Hı. Lan!
Bak üstünde de var.
Üzerim dolu. O taş bir de tadarsan da kalsın.
Üstünde de bak. Melih kaldı ya orada. Çok dikkatsizsin ha.
Nasıl?
Yukarına baksana.
Heh, tamam buldum. Şurada da var. Oh, bu batırlar bayağı işimize yarayacak.
Neyse ben de pardon.
Sen de taz birazcık. Ben gereksiz eşyaları çöp.
Aldım mı hepsini?
Evet. Çöpe atacağım da.
Burada da var.
Tamam, sen alırsın onları da ya.
Melih bakır öyle şey değil. Elmas gibi dalsız değil. Baksana burada bayağı dallanıyor. Arkadaşlar buradan çok rahat bir kırklık bakır çıkacak.
Sen tıra dur. Ben de üste çıkayım.
Tamam sen bakırları da bana at.
Al.
Senin zaten envanterin dolu.
Ben
O kömür de bulduk lan.
evimizin içine çöp tovası yapmayı düşünüyorum benim için.
Melih kömür de bulduk. Bana bakırları at.
Kömürü de atayım mı lan?
Yok kömür var. Kömürü sandığa koy istersen. Şu an hiçbir şey görükmüyor.
Aynen, zaten ben sandıktan almıştım. Sandık.
Heh, evet.
Nereden çıktı diyor, buradan mı?
Ya yukarı çıkabilen her yerden çık işte. Oo, burada bayağı var. Bir düşünsene şuradan da bir bakır daha çıkıyor.
Oo, zengin olurdu.
Abi nereden çıktı diyor gerçekten ha buradan.
Allah'tan yanımıza ikinci şeyi getirmişiz. Bir de arkadaşlar bir takipçimiz abi ikinci evi de yapar mısın demiş. Elinin üstüne koymuş onu.
Ama önceden demiş.
O bayağı önceden demişti. Ama biz daha kendimiz tam düzene oturtamadığımız için yapmamıştık. Belki iler bir sonraki videoda da o ikinci evi, yani o da benim evim olur artık.
Aynen.
İkinci evi yapmaya başlarız. Şimdi yukarı çıkıp şunları pişirelim. Melih çabuk çık, Melih çabuk çık.
Ha, tamam şunu getireceğim ben zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi şunları koyalım.
Bunlarla da taş tuğlası.
üç tane çıktı, anda hemen şey yapalım. Kova yapımından. Bu arada kovada çorba falan da yapabiliyorsunuz. Hasta olduğunuzda iyi geliyor.
Aynen. Ben hani ilk bölümde arkadaşlar hasta olmuştum ya, hapşurup hapşurup duruyordum. İşte ona iyi geliyor.
Şimdi üç tane olmasını bekliyoruz ve sonra direkt çiftliğe başlayacağız. Tamamdır. Şimdi e, taşları koyduk tabi buraya.
Hı, tamam. Ben şuraya çöplerimi atayım hemen.
Melih sen git odun kas.
Şu yemi ta...
Melih çabucak odun kas. Şey yapalım. E, çit yapalım çiftliğimizin yanına.
Şu çöpleri de şuraya atayım ya. Gitsin.
Melih hadi.
Tam tam taşıyorum. Ay.
Şimdi evimizin şu yanına çiftlik için uygun gördük. Güzel güzel değil mi Melih?
Evet.
Şimdi şura bir.
iki,
Ben burayı birazcık daha ağaçlandıracağım. Önümüze böyle birazcık daha ağaçlandıracağım.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on oldu galiba. Ya da yanlış saydım. Her neyse.
Ne yapacağım?
bir,
Bir ağaç gitme.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Şu yaprakları da tıracağım ya. Evin tepesine ağaç dikeyim mi?
Yok, boşver.
Abi yalnız burada çok tuzak var.
bir, iki, üç. Sayamıyorum ya. Şöyle sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Heh, altı. Şimdi neden altı diye soracaksınız. Bu su, yani ıslaklık, toprağa kazdığımızda o tarlanın ıslanma seviyesi üç. İki tane sulak alan olacağı için üçer üçer altı oluyor. Ana saymayı unuttum. Durun bir saniye. Ay. Ay. Melih hadi sen bir sürü odun kaz.
Tamam kazıyorum. Şu anda uzağa doğru gitmeye başladım.
Şu evin dibindeki odunları kazsana.
Tırıldı onlar. Ay tırdım.
Şöyle ağaç fidanlarını toya toya gidiyorum aynı zamanda. Bir tarafına tabi. Yani her yerine ormanlık alan yaparsam bu bir sürü yapı yapamayız. Lan! Saldırmak hiç istemiyorum.
Ha, gelirken de bu kotonları falan topla. Bir sürü tohum topla.
Tamam.
Burada şimdi altı çarpı on kaç eder Melih?
altmış.
Şimdi burada eğer hepsi tam olursa altmış tane bitki dikebiliriz. Yani altmış tane tohum getir. Tamam mı? Şimdi bize şey lazım.
Oh. Şöyle birazcık daha tıralım.
Hmm, ne yapacaktık biz?
yirmi sekiz tane değer mi?
Ha.
Tır
Bilmiyorum. Deneriz. Yetmezse tekrar kazarsın.
Bayağı tazıyım şöyle. Bir tırtıt yaparım. Ya da
Şimdi şuradan su almamız gerekiyor.
bir de tırtıt yapıp geliyorum.
Ama şeyler de yetişmiş, kotonlar.
Topla. Zaten bana bir tane şey yapar mısın onlardan? Pantolon.
Dur yaparız. İlk önce bir şu işleri bir iyice düzenleyelim.
İyice akşam oldu, yolumu göremiyorum. Meşalem ama var.
Mi eve dön.
Tamam, dönüyorum.
Ulan ıslandım ya. Islandım.
Lan ağaca takıldım. Evin şeyini dörüyorum.
İki tanesi yeterli. Sonra sınırsız su kaynağı yapıp oradan devam ettirebiliriz. Um, şu an akşam olduğu için buralar karar. Ha, bir de burayı şey yapmamız gerekiyor. Aydınlatalım ki yanında hayvanlar üremesin. Neyse Meyh yatalım da sabah devam ederiz. Meyh ne yapıyorsun?
Ben yatak yaptım. Birazcık daha tazarım, boş ver ya. Odunların kıymetini biliyorum. Dur. Gel bak, yatak yaptım. Boyarız sonra bu yatağı. Gel hadi yat.
Hı, gördün mü yatağı?
Sen yat, ben yatarım.
A dört K Neighbor olmuyor diyor.
Neden? Neden ki?
Bilmiyorum. Şu ayağını şey yapma. Bilmiyorum. Şu ayağını şey yapma.
O zaman galiba blok yüzünden olabilir.
Şimdi
Mesela biz yatarken blok sıkıntısı olabilir. O yüzden yere yapmayı düşünüyorum bir taatine.
şu bakırı e, çiftliği bitirelim. Sonra videoyu da orada sonlandırırız. Çiftlik çok güzel olacak. Melih sen hepsi bütün o tahtalarla şey yap, tamam mı? Çit yap. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi on tane uzunluğu var. iki tane de kenarlardan on iki, yirmi dört oluyor. altı, iki tane daha var. sekiz, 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 on altı. yirmi dört ile on altıyı topla. kırk yapar.
Evet.
Sen şimdi bize bir tane kırklık çit yap, tamam mı?
Tamam. Bir türlü çit. Ay.
Bakın gördüğünüz gibi böyle yapınca. Aa, ben acıkmışım. Yanında yemek var mı?
Ben de. Bal tabağı var çiftlikte.
Tamam, sen chest'tekini ye. Şeydekini.
Nasıl yapılıyor?
Sandıktakini ye. Ee,
Boş ver ya. Ben çürük et yiyeceğim. Hasta olursam da olayım, bana ne.
ne yapma.
Hastalanmadım ki.
Hasta olma işte, şey olmasın.
Tamam, yemeyeyim. Çünkü estrimimi attı. Tutabilirim yani. O yüzden şu anda ye- Lan yumurta var. Aa, bir de tita.
Yumurta yeme, yumurta yeme.
Hayır, yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Şimdi tam kusarsın.
Tapıyı tabat. Hadi ben tuş avlıyorum. Abi. E, çık Neden çıkmadı?
Hı, çıktı mı? Ya hep çıkacak mı?
Yok.
Neyse sen bir kırklık yaptın mı?
E nasıl yapılıyor? Ben sana atayım, sen yapsan.
Dur, hayır hayır. Bak. Böyle.
Ha, tamam.
Dur, bunları alma. Bunlar benim için lazım. Şimdi şunları şöyle yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bununla e,
Lan odunu unuttum.
mid chest'te sandık da var.
Oo, bir tırtlet. Tamam.
Bir tane çit yapayım, hatta daha da fazla. Böyle on. Buradan da on.
Yalnız bu şey çok fazla, bu toprakları buna çevirme çok fazla yiyor bu şeyin ağzını, sağlığını.
Tapı yapmıyorum şu anda, çit tapısı ya da yapayım ya.
Yapma yapma.
Tamam, yapmıyorum.
Ama ben bundan birkaç tane daha yapacaktım ya. Böyle olmaz ki bu. Hadi bakalım.
Ya bitti. Neyse. Şimdi. Sen önce seri üretime geç. Bak sen ne kadar gerekiyor biliyor musun?
Bir tıklık.
Bir kırklık yetmez.
İki tıklık.
Hmm, dur düşünüyorum şu an. Alt, altmış ise altmış tane çubuk gerekiyor. Üf, tek crafting table olmuyor. Bir tane de kendime yapayım.
Yetmeyebilir. Yetmedi. yirmi altı tane oldu.
Şu ağacı da kes. Her yere ağaç dikmişsin ha.
Abi kesme kesme. Oo. Bir tanesini ağaç ev yapacağım ha.
Bunu yapma işte bak, çiftliğin önünde tam.
Ana. Neyse gölgelenmiş olur işte böyle. Bazı şeylerde gölgelenmiş olur. Hem yağmur yağıyor ya bak. Mesela üşüdün, hasta olacaksın. Eve gitme vaktin yok. Çiftlik evin yakınında ama eve gitme vakti yok. Ağacın, ağaç evden daha yakın olduğu için buraya dal diye taşıyoruz.
<laughs> Aynen.
Buraya da şömineye yatıyorsun böyle şöyle yere bir tane. Buraya sandık koyarız.
Buraya sandık koyarız.
Evet arkadaşlar, çiftliğimiz de bitmiş oldu. Bir sonraki bölümde de artık o evi yaparız. Avcılık yaparız. Yani onlardan herhangi birini yaparız.
Ağaç ev.
Ağaç ev şimdi çok sonraya kalır Melih. Ee, ya da buranın etrafını çitle dizeriz. Bunu zaten kesin yapacağız. Neyse arkadaşlar, Melih gel buraya.
Diyorum.
Gel. Hadi videoyu sonlandır.
Evet arkadaşlar. Bugünkü bölümde tarla yapmış.
Bana bak, bana bak.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümde tarla yaptık. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.